Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber Minecraft hayatta kalmanın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, uzun bir aradan sonra tekrardan Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyorum. Bundan önce N B A'de Minecraft Story Mode bir de P V P, P V P bölümü atmıştım. Bugün ise kaldığımız yerden ikinci bölüme devam ediyoruz. Hemen oyuna, oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bir yatalım. Yatalım ve ben videoyu kontrol edeyim. Tamam, video aktif, Allah'ın izniyle bitireceğiz bugün. Evet, sabah oldu. Bir daha bakayım da ne olur ne olmaz. Tamam. Sabah oldu. En son fırında demirler vardı. Etimiz pişiyordu. Şunlara bir atalım. Evet arkadaşlar, bu bölümde, e, sizlerle beraber bir maden macerası yapmayı düşünüyorum. Ondan önce tabii ki birazcık zırh yapmayı düşünüyorum öncelikle. Bir tane gövdelik yapayım şimdilik çünkü e, kılıç ve şeye ihtiyacım olacak. Ops ops. Seni bir giyelim. Şimdilik atacağım da. Ee, ben birazcık şu u-, uç ağacını alayım. Uç mu ya bunlar hep? Normalde yok mu? Yok herhalde. Var mı? Yok. Biraz balta alalım. Birazcık dışarıda. Arkadaşlar birazcık ilk şey yapalım. Ağaç toplayalım. Ondan sonra geçeriz oyunumuza. Bir dakika arkadaşlar, şey yapalım. Müziği kısalım. Hepsini bir kısayım da olmaz. Fazla şey yapmasın. Şu an iyiyiz, evet. Şu an normal. İnşallah siz arkadaşlar keyifleriniz falan da iyisi, iyi, iyisinizdir inşallah. Arkadaşlar ee, bir önceki, video, bir önceki videoyu izlemeyi unutmayın. Ee, oha ya, burada da hep bu ağaçlardan var ha. Bir önceki videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir önceki videomuz <clears throat> Minecraft X-Fall haritasında P V P atmıştık. Atmıştım daha doğrusu tek başıma. Hala izlemediyseniz kanalıma gidebilirsiniz direkt. Videoyu da beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Destek olursunuz beğenirseniz. Güzel olur. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biraz daha odun toplayalım. Aslında odunlardan toplamayacağım da. Diğerlerinden varsa iyi olur. Dur ya, evimizin koordinatını, evin koordinatını da alalım da. Aa iyi bak, burada maden varmış. Evin koordinatı yok lan, dur.
doksan dokuz yedi yüz. Şu kenara hemen yazayım arkadaşlar. doksan dokuz yedi yüz. Tamam. Bir daha bakayım da. Doğru mu? Aynen. Tamam. Biraz ileri gideyim. Ha, şu tarafta varmış, buldum. Çünkü evin üstünü tamamlayacağım. Evin üstünü tamamlamam için de bana şey gerekiyor. Ee, şu odunlardan gerekiyor. Birazcık da aslında buradan buraya bir köprü yapabiliriz, evet. Küçük şöyle bir, aha koyuncuklar. Keşke kılıcımızı alsaydık yanımıza ya. Koyuncuklar keserdik. Güzel olur. Du. Neyse geliriz ya yine. Şimdi önce bir madenimizi yapalım. Biraz olsun çünkü çevirmemiz lazım. İşimize yarayacak. Tüketelim onları. Arkadaşlar yeni seriler düşünüyorum. Ee, şimdi spoiler olmasın. Ee, ama aklımda güzel seriler var. Ee, şu an bilgisayarımda yüklü ama daha doğrusu yüklü değil. Dosya şeklinde var. Kuracağım sadece. Sadece kuracağım. Ee, bir tane aklımda var. O güzel bir seri olabilir. Hmm, yani sevdiğinizi düşünüyorum. Sevdiğinizi düşünüyorum. Şimdiden oynamadan. Daha oynamadan. Sevebileceğinizi düşünüyorum. Başka arkadaşlar aslında ben <laughs> evet, hatta şöyle yapalım, size buradan sorayım. Arkadaşlar P E S on üçe başlayalım mı başlamayalım mı? Başlayayım. Evet evet tamam. Karar veriyorum. Tamam. P- PES on üçe başlayalım mı başlamayalım mı arkadaşlar? Size soruyorum. Eğer P E S on üçe başlarsak oyuncu kariyer gelir. Antrenör kariyer gelir. Bir bölümde bir bölüme özel antrenman yaparız. Ee, ondan sonra neyse hadi gidelim. Ondan sonra ne bileyim başka ne olabilir? Niye kırdım ben de bilmiyorum. Kal lan orada, gelme. Ondan sonra ne olabilir başka? Ee, Şampiyonlar Ligi, evet. Ee, hani zaten biliyorsunuz hepiniz P E S on üçte Şampiyonlar Ligi var ya. Bir, herhangi bir takımla Şampiyonlar Ligi çekeriz. Dakika, tam isabet edebileceğim bir yedi yüz. Aa, tam isabet ettim. Buraya gitsem mi doksan yedi? Sabitmiş doksan dokuzda. Ee, Şampiyonlar Ligi olabilir. Ondan sonra e, şey olabilir. Adını siz söyleyin.
Copa Libertadores olabilir, hani Brezilya Kupası var ya. İki tane daha çıkayım. Aynen, böyle de cam koyarız. Ben, ben buraya çatı, çatı şeklinde yapacağım ya. Aynen aynen, çatı şeklinde yapalım. <clears throat> Sesim çok, çok kalın geliyor arkadaşlar, özür dilerim. Biliyorum. Hani sesimin gereği bu böyle. Konuşurken fazla belli olmuyor da böyle böyle olduğumuz zaman daha çok belli oluyor. Ay, düşerken yaptık onu. Şurayı bir yıkalım. Kırılın. Ee, dediğim gibi PES on üçe başlarken eğer müsabaka var. Hani herhangi bir takımla kupaya başlıyorsunuz. Onu oynayabiliriz. Ondan sonra ee, dediğim gibi Şampiyonlar Ligi olur. Antrenör kariyer, oyuncu kariyeri olur. Ya da şey de yapabiliriz. Herhangi bir oyuncunun kariyeri olabilir. Türk futbolcu olabilir. Ya da yabancı futbolcu olabilir. PES on üç yani. Bildiğimiz klasik PES on üç. Güzel olabilir aslında ya. Hadi yavaş yavaş inelim madenimize. Şu üç odunu ver. Burada dursun. Bir işe yarar en azından. Şimdi alalım. Bunları alalım kardeş. Yanımıza birazcık taş alalım. Yemek alalım. Şu kazmalar da alalım. Anlamaz ama dur ya. Şöyle bir düzene koyayım. Buraya. İlla oraya geleceksin ha. Şuraya meşale. Şuraya yemek. Taşımızı koyalım. Odun. <clears throat> Biraz yanıma odun almak istiyorum. Yeter herhalde bu kadar. Yeter. Ee, hazırız. Aynen. Hatta şu altı camı da koyup gidelim. Niye bu kadar sessiz konuşuyorum ben ya? Şu camları da koyalım. Böyle böyle çıkmayı düşünüyorum. Birazcık daha çıkarım. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Kodum. Evet şu an kastı bir. Şu sesten korkuyorum bak. Çıkarmayın bana şöyle sesler ya. Neredeydi lan bu? Yok. Neresiydi ya? Harbiden neresiydi ya?
Arka tarafta olabilir. Ha, bu taraftaydı. Ha, burada. Direkt girer girmez. Girer girmez. Neyle başlıyoruz ya? Bak hele. Evet, güzel giriş. Güzel giriş. Bence de çok güzel giriş. Direkt kömür hemen hemen sömürüyoruz. Bölümümüzün adı belli. Madene giriş. Dur, öncelikle buraya geldik mi lan biz? Selamünaleyküm. Ben şu demirleri alayım. Hemen gidelim buradan. Şu an taş kazmana kazıyorum çünkü e, <clears throat> hem bitmesine az kalmış hem de ilk başta taş kazmalarımızı harcayalım. Demir kazmalarımızı hemen harcamayalım. Çünkü demirler, demirler lazım bize. Aa, demir. Allah, demir buldum. Of, hem de bir sürü. Of, ne cenabetiz ha, ballıyız. Bir sürü demir bulduk. Çıkar çıkar çıkar. Ops. İyi iyi. Demir ihtiyacımızı buradan karşılayacağız. Evet, bölümümüzün adı da belli oldu. Madene giriş. Bölümümüzün adını da madene giriş koyarım herhalde. Çünkü yani yavaş yavaş bakın girdik. Bundan sonraki bölümlerde e, çiftlik yapmayı düşünüyorum. Çiftlik demişim, pardon. Tarla yapmayı düşünüyorum. Bir sonraki ilerleyen bölümlerde de yine çiftlik yaparız. Öncelik kazma kırıldı, şunu tekrar ederim. Önceliğimizi çiftli çiftlik takımı aldığımız tarlaya verelim. Çiftliği bir sonraki bir sonraki videolarda yaparız. Daha Allah izin verirse daha iyi. Daha bayağı bölüm çekeriz ya. Olmadı ben internetten şeye bakarım arkadaşlar. Ee, böyle şey yapımlarına, ne bileyim, mod ekleyebilirim sonra bakarak internetten tabi. Ondan sonra ee, bura ne lan? Sonra ne olabilir? Şey yapabiliriz ha. Adını unuttum bak. Bir tane demir çıktı. Şimdiden yirmi iki tane güzel demir. Adını unuttum. Ne diyeceğimi.
Unuttum ki ne? Ha, otomatik tarla yaparız mesela. İşte otomatik tarla dedim, otomatik fırın. Ondan sonra ne bileyim otomatik şey hızlı yapan pişirme ocak işte yaparız, ne bileyim. Hızlı, daha hızlı pişirir otomatik. Sonra kaktüs olabilir farm olarak. Koyun şeyi yaparız renkli. Aklıma gelenlerden söylüyorum yani. Tabi ben hiçbirini bilmiyorum. Açık söylemek gerekirse. İnternetten bakarak yapacağım. İnşallah eğleniyorsunuzdur arkadaşlar. Maden yani so-, ma-, sıkıcı olabilir. Ama sıkıcı olmaz diye düşünüyorum ya. Zevkli oluyor maden. O kadar şeyi kazıyoruz yani, baksanıza. Ne güzel demir o, mis. Mis gibi demir. Demir mis. Arkadaşlar daha çok telefondan video geliyor. Sebebi ise ee, bilgisayarımın hem açılmaması yani. Kendi kafasına göre isterse açılıyor, isterse kapanıyor. Nedenini daha hiç bilmiyorum. Sorma, sordurmadım da. E, formata götüreceğim büyük ihtimal. Formata götüreceğim. Öyle. Şuraya al. Ops, kömür. Kömür, kömür, kömür. İşimize yarayacak. Bayağı bir kömür. İyi bir maden bereketli çıktı ya. Maden bayağı bereketli. Arkadaşlar şey kesinlikle izlemeyi unutmayın. En son P V P videosunu. Ben çok eğlendim. İyi oynayamazsam bile yine de idare eder ya arkadaşlar. O kadar da değil herhalde. İdare de ediyoruz. Bu çakıl taşı mı çıkıyor ya? Yok. Keşke almayaydık. Gıcık oldu. Çıktık. Şuraya bir tane koyalım. Bura boş. Bu kadar mı lan bu maden? Yok değilmiş. Galiba bu kadar. Sana kırmayayım dur. Bunu da kırayım. Mm-mm. Dur ya biraz sesimi yükselteyim şöyle, Allah Allah. Kısık kısık konuşuyorum. Sanki birileri varmış gibi.
Olmadı buradan devam ederiz ya. Şurayı kapatırız. Çok mu sorun kardeş? Kapatsana ya. Ha. Lan kaça geçti. Kalmadı bir şey de. Şuraya bir tane koyak. Şurada bir şey var mıdır ki lan? Şöyle kazsak bir. Bir şey çıkar mı? Bize ekmek yok mu? Bize bir şey vermeyeceksin mi hocam? Orada bir şey gördüm, gideceğim oraya. Başka bir maden kapısı herhalde. Ha, demir. Demir, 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 demir. Aynen başka bir yer bulduk arkadaşlar. Direkt kazıyorum. Şu an e, telefondan çekmiş olduğum Minecraft Story Mode'un ikinci bölümü geliyor. Haberiniz olsun. İzlemeyi unutmayın. Bir dakika ya. Bir şey göster. Düşman yaratıkların sesi çok geliyor. Ananı sikeyim. Tövbe tövbe ya. Gel hele gel. Lan bir an bir anda önüme çıktı. Dyson öyle. Özür dilerim arkadaşlar, küfür ettim. Biliyorum. Bir anda önüme çıktı Deyüzü ya. Buraya mı çıkıyormuş lan bu? Açtığım yer. He ya, ben de sevinmiştim buraya. Başka bir yere çıkıyor diye. Bir demir vardı abi. Neyse bir eve uğrayalım. Tekrar gideriz olmasa. Ya da devam edelim. Kömür yaparız, sıkıntı yok. Odan almıştık yanımıza zaten. Şuradan. Aldım oraya, aldı. Güzel. Hops, şöyle bir, hatta buradan direkt ileri gidelim. Koordinatlar gerek var mı koordinatlar? seksen beşteyiz, sıkıntı yok. Zaten şey biliriz ya. Lan burası ne ya? Her taraf kestiğimiz yere doğru gidiyor. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. <coughs> Hemen şey e, mikrofona ses şey yansımış olabilir. Ulan şu sesimi biraz şey olayım. Sesime de var ya. Ya bir git hele ya. Gönder şu çakıl taşını ya. Çakıl taşı mı kazacağız? Taş mı? Kazma kırıldı. Direkt bununla gidiyoruz.
Aslında bu... Dur bakayım. Şöyle bir taktik yapalım. Bakalım taktiğimiz işe yarayacak mı? Bir şeyler bulacağız ama ne? Hissediyorum. Bir şeyler çıkacak ama ne? Çık hadi çık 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 çık. Bir şeyler çıkacak ama ne olduğunu şu an tam ben de bilmiyorum. Hissedebilirim. Demir. Demir çıkabilir. Karanlık oldu böyle ya. Aklıma şöyle bir şey geldi, bir dakika. Şöyle yapalım. Şu an seviye kaçta? Bir dakika bu arada. Videomuza da bakalım. on dokuz dakika olmuş. Seviye kaçtayız şu an? Nerede gözüküyor lan bu seviye şeyi? Hmm. Ha. Şu an. Ha tamam. Tam şu an. on birdeyiz. Yok lan, Twitch değil, yanlış oldu. Twitch değil, yanlış oldu, kapat. Şu an tam çok az ama yani şey inek lan biz aşağı doğru. İyice ineceğim, sonuna kadar ineceğim. Evet, daha bazen çıkabiliyor diyecektim ve demir güzel. Demir. Nerede on dokuz dakika olmuş ya, hemen. Hemen de on dokuz dakika oldu. Neyse biz aşağı doğru yar iç direkt. Yardıra yardıra. Evet, kömür kardeş. Yine bizi karşılıyor kömür. İyi, en azından fazla zararlı çıkmayacağız. Ka- giden kazmalarımızı karşılayabileceğiz. Ama o aldığımız demirlerle öncelikle bir set yapalım. Ondan sonra kılıç falan yaparız. Kaç? altmış tane var. Az ama. Ha, böyle de. Aynen.
Nerede? Hiçbir şey yok. Allah hiçbir şey yok. Gidiyoruz böyle. Gide gide nereye gidecek isek. Böyle bir tane de şuraya koy. İyi iyi, kemerleri alalım. İşimize yarayacak. Bol bol. Meşale falan yaparken. Birazdan videoyu bitireceğim. Hem de eve çıkmış olacağız. Of. Abi. Burası neresi? Abi burası neresi ya? Lan. Hmm. Çok tehlikeli olma, çok tehlike, dikkatli olmamız lazım. Ben şuraya bir çevireyim de. Fazla korkmam. Düşeceğim diye. Şimdi burada bir şey çıkar mı ki? Yani lava geldiysek bir şeyler buluruz. Diamond mesela. İlk videoda, ikinci videodan Diamond bulsak hiç de fena olmaz bence. Altın. Güzel, o güzel oldu. Of, demir de bulduk. Combo. İyi, en azından bir stack alarak çıkacağız. Üzülüyordum altmış tane ile çıkacağız diye. Arkadaşlar bence çıkalım. Buraya yine geliriz. Artık buradan çıkalım. Bir sonraki videoda geliriz buraya. Hops. Şu emmiyi de kıralım da. Buraya bir dakika. Buranın şeyini alalım. doksan iki doksan iki virgül üç yüz yirmi beş love diye yazayım. Anlarım zaten. Şunu, şunu da ev kodu diye yazayım. Ah. Arkadaşlar şimdi buradan direkt yukarı yardıralım.
Direkt yukarı yardırıyoruz. Direkt direkt direkt. Aldık başımızı gidiyoruz. Geldik mi yukarı çıktık. Buradan şöyle yapalım. Şuraya ben bir maden, hatta ben şu etrafını açalım biraz da. Bir sonraki videoda etrafını açarız. Buranın. Bak hem de ağaçlar büyümüş. Of mis. Tam komboluk ağaçlar. Kapımızı da kapatalım. Evet, bugün güzel bir karla bölümümüzü burada noktalayacağız. Tekrar yarısını ver. Lan şeyi çıkar. Bu arada hemen şuralara kesil git kardeş. Şimdi bu kadar olsun. Geri kalanı zaten bir sonraki bölümde hallederiz. Hepsini bırakalım şöyle. Alırım bir sonraki videoda üstüme. Evet arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklam basmayı, basmayı unutmayın. Eğer evet hala kanala abone değilseniz kanala abone olun ve arkadaşlarınızı da çağırın. Kanal büyüsün, beraber olalım. Ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.